Ya biz ederiz ya sana ne ya? Taraftarız lan biz. Kimse küfür etmiyor. Biz ederiz lan.
Hayret bir şey ya.
Sen taraftara niye Biz ederiz lan. Biz taraftarız lan.
Sessiz olun.
Yapacak.
Konuşma Orkun.
Polislere karşı geliyor adama bak lan. Senin başkanın yeri burası lan orası mı başkanın yeri? Ya herkes kafasına göre göre giriyorsa biz de gireriz o zaman sahaya. Hayır başkanın yeri burası ben başkanım diyor ya. Polise karşı geliyor.
Futbolcu klarnet çalıyor yine. Gidiyor mu
Abi anlayacağız bizim konumuz değil ki zaten. Biz sağ dışına sorumlu değiliz ya.
Ya sakin olun arkadaşlar.
Biz sağ dışına sorumlu değiliz arkadaşlar. Biz kendi hakkımızı biliyoruz. Kendi kuralımızı biliyoruz. Biz sağ dışına sorumlu değiliz.
Evet.
Bizim konumuz buradakilere dışarıdan güvenlik sağlamak.
Ya adam atlayacak tribünden hakimi vuracak, bakmayacaksınız.
Yeterli orada şey.
Ben diyorum ki adam oradan küfür ediyor, bağırıyor. En azından Tamam görüştürün, görüştürün.
Ben de Erol sizi görüştüreceğim müdürüm.
Ben taraftarım küfür ederim diyor.
Görüştürün.
Böyle bir şey var mı ya?